Herkese merhaba. Bugün çok güzel cocostar pasta yapacağız arkadaşlar. Videomu çekerken e, kamera dönme yapmış. O yüzden de çekimlerin bazı bölümlerinde böyle kamera yan dönmüş gibi olmuş. Elimden geldiğince düzeltmeye çalıştım. Haydi tarife başlayalım. bir su bardağı şeker ve üç adet yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Kekimizin güzel kabarmasını istiyorsak yumurtaları güzel çırpmamız önemli arkadaşlar. Köpük köpük koyu bir kıvam olana kadar çırpıyoruz. Ve daha önceki videolarımda da söylediğim gibi yumurta ve süt ılık olacak arkadaşlar. Oda ısısında olacak. Yaklaşık beş dakika çırptıktan sonra aldığı kıvam bu oluyor. bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz burada robotunuzu çalıştırabilirsiniz. Ben çalıştırmadan hafifçe karıştırıyorum. Bu işlemin de ardından iki su bardağı ununu ilave ediyorum. Unu daha önce elemiştim. bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ilave ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz bunları da eleyebilirsiniz. Ben elemeden direkt üstüne döktüm gördüğünüz gibi. Ve daha sonra da çırpmaya başlayacağım. Topak topak olmaması için güzelce çırpmamız önemli arkadaşlar. Kek yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli şey arkadaşlar bence yumurta ve sütün ılık olması. Malzemeler ılık olduğu zaman kekimiz daha güzel kabarıyor. Ve çırpma işleminin ardından da aldığı kıvam bu şekilde. üç yemek kaşığı kakao ekleyeceğim arkadaşlar. Eleyerek ekliyorum gördüğünüz gibi. Kakaonun topak topak kalmaması için elememiz çok önemli. Çünkü kakao genelde hep topak şeklinde oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın eledikçe de üstünde kalıyor. Kekimizin içinde böyle bir şey istemeyiz. Bu yüzden güzelce eliyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Ben önce kakao sağa sola sıçramasın, tozmasın diye arkadaşlar robotu çalıştırmadan elimle bir çırpıyorum. Daha sonra da robotu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce çırpıyorum. Bu aşamada yuvarlak kek kalıbı kullandım arkadaşlar. Altına gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdim. İsterseniz yağlayabilirsiniz kenarlarıyla birlikte. Kenarları yağlı bu arada. Ve yüz seksen derece önceden ısıttığım fırına veriyorum. Şimdi üstündeki krem şantili bölümü yapmaya geldi arkadaşlar. iki paket krem şanti kullandım ve iki su bardağı soğuk süt kullandım. Soğuk süt burada çok önemli. Dilerseniz daha az süt kullanabilirsiniz. bir buçuk su bardağı yoğun olması için ama gerek yok. Ben iki su bardağı soğuk süt kullandım. Gördüğünüz gibi ağzı kapalı bir kap kullanmama rağmen yine de sağa sola sıçramasın diye elimi böyle kalkan yaptım. Güzelce çırpıyorum. Kıvam alana kadar da çırpacağım. İstediğimiz kıvamı aldı. Şimdi içerisine Hindistan cevizi ekleyeceğim. iki su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da pudra şekeri kullandım. Ben Hindistan cevizini çok yoğun sevdiğim için arkadaşlar iki su bardağı kullandım. İsterseniz siz daha az kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolu dolu kaşık görüyorsunuz. Ondan da kenara ayırdım. Bunları daha sonra üzerini süslemek için kullanacağım. Ve karışımı biraz buzdolabında bekleteceğim. Biraz daha sertleşsin diye arkadaşlar. Kekim fırından çıktı gördüğünüz gibi üzerindeki bombeli kısmı kestim.
Dilerseniz yağlı kağıttan çıkarıp arkadaşlar farklı bir tabağın içerisine alabilirsiniz. Ben çıkarmadım. Ve kenarının yapışmasını önlemek için de bıçakla hafifçe bir açmaya çalıştım arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Her ihtimale karşı kalıbımızı açarken parçalanma olmaması için bunu yaptım. Gördüğünüz gibi ben bıçakla açtım. İsterseniz kürdanla da yapabilirsiniz, çatalla da yapabilirsiniz. Kekimi güzelce ıslatmak için delikler açtım ve sütle ıslattım. Bu aşamayı da yapmak zorunda değilsiniz ama ben biraz daha ıslak sevdiğim için bunu yaptım. Bu da aklınızda bulunsun. Krem şantili Hindistan cevizli karışımımı da kekin üzerine döktüm ve güzelce düzelttim. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Tekrar dolaba koydum. Şimdi de üstünün ganajını yapacağım. Bir paket kremayı arkadaşlar gördüğünüz gibi hafifçe ısıtmaya başladım. Kaynatmayacağım. Hafifçe ısıtacağım arkadaşlar. Çikolatayı eritecek kadar ısınmış olması benim için yeterli. Görüyorsunuz bakın yanlardan hafif hafif ısınıyor. Ben de karıştırıyorum. Sadece çikolatayı eritecek kadar ısınması yeterli. iki buçuk paket çikolata kullandım arkadaşlar. İsterseniz bitter, isterseniz sütlü kullanabilirsiniz ya da ikisini karıştırabilirsiniz. Benim çikolatalarım sütlü çikolataydı. Daha az da kullanabilirsiniz bu arada. Ben toplamda iki buçuk paket kullandım ve kremanın içine koyup eritmeye başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krema zaten ısındığı için çabucak eriyecektir. Çok lezzetli bir pasta oluyor arkadaşlar. Hindistan cevizini de seviyorsanız bence özellikle denemeniz gereken bir pasta. Diğer yaş pastalar gibi de aşırı oyalayıcı bir yanı yok. Bence mutlaka denenmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi ganajım da hazır. Artık kekimizin üstüne dökeceğiz ve cocostar yaş pastamız hazır olacak. Çocukların damak zevkine hitap eden bu tarz tatlıları ya da yemekleri arkadaşlar bence mutlaka evde yapalım. Dışarıda içerisine ne koyduğunu bilmiyoruz. Böylelikle hem daha sağlıklı diyemem ama en azından ne koyduğumuzu biliyoruz. Sık sık evde yapmalıyız bence diye düşünüyorum. Son katman olan çikolatalı ganajımı da döküyorum ve yine düzelteceğim arkadaşlar. Çok kolay düzeltiliyor zaten. Akışkan bir yapısı olduğu için çok kolay düzeltiliyor. Az önce de söylediğim gibi bir kaşığın tersiyle çok rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Ya da varsa spatulalarınızla da düzeltebilirsiniz. Her türlü düzeltmesi çok kolay. Hatta tutup salladığınızda bile gayet rahatlıkla her yerine gelecek şekilde de çikolataya şekil verebilirsiniz. Şu görüntüsü bile muazzam. Çikolatayı sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Özel günlerinizde de gönül rahatlığıyla bence yapabilirsiniz. Ben bunu annemin doğum günü için yapmıştım. Benim için yaş pastadan daha güzel çünkü içerisinde Hindistan cevizi var ve ben Hindistan cevizi aşığı biri olarak bu pastaya da bayılıyorum. Bütün çikolatayı döktükten sonra gördüğünüz gibi bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Gayet kolaylıkla düzeliyor. Bakın dediğim kıvamı görüyorsunuz. Alttaki krem şantiyi de buzdolabında bekletmiştik. Yine ganajımızı yaparken de buzdolabında bekledi. Gayet güzel oturdu.
Son halinde verdikten sonra dolaba dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Bir dört beş saat dinlenirse çok güzel olur. Böyle de yiyebilirsiniz, hiç fark etmez ama üzerinin çikolatasının biraz donmasını beklemeniz gerekiyor. Çikolatalı ganajı da güzelce düzelttikten sonra son aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Kenara Hindistan cevizli krem şantiden ayırmıştık biraz. Şimdi onlardan pastamızın üzerine top yapacağız arkadaşlar. Şekil vereceğiz. Çok da güzel oluyor. Ben yuvarlaması daha kolay olsun diye iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ilave ettim arkadaşlar. Daha fazla da ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Karıştırdıktan sonra da yuvarlak şeklini vermeye başlayacağım. Bu aşamada isterseniz içerisine fındık koyabilirsiniz arkadaşlar. Benim çok sonradan aklıma geldiği için yapmadım ama size bir fikir olsun. Bayağı büyük boyutlarla altı adet çıkardım ben arkadaşlar. Boyutunu biraz daha küçültürseniz altıdan fazla da çıkarırsınız. Bunların da üstüne isterseniz çikolata eritip süs şeklini verebilirsiniz. Ben yapmadım. Sadece böyle yuvarlak şeklini yapıp pastamın üstüne koydum. Gördüğünüz gibi pastayı yapmak aşırı kolay. O kadar çok zaman alan bir şey de değil. Altına düz, basit, kakaolu bir kek yaptık. Üzerine koyduğumuz Hindistan cevizli krem şantimiz zaten efsane bir şey oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bence mutlaka yapmalısınız. Bakın boyutunu küçük yapınca çok fazla çıkıyor. Benimkiler orta boy olmasına rağmen altı tane koydum üzerine. Bir de ortasına koydum. Biraz da dolapta dinlendirdikten sonra artık pastam yemeğe hazır. Görüyorsunuz çok güzel görünüyor. Malzemeler totalde bakılınca çok pahalı gibi görünse de arkadaşlar dışarıda yediğimizde dilim olarak yiyoruz ve daha pahalıya geliyor. Bence evde yapmak gibisi yok. Deneyenler de mutlaka yorumlarda fikirlerini belirtsin, bekliyorum arkadaşlar. Benden istediğiniz farklı tarifler varsa onları da yine yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.